Bu arkamda görmüş olduğunuz dayı da Václav Havalimanı. Hello. <laughs> Olması lazım. Üstüme çıksaydın. Düşünün. Bir de tekrardan soruyorum. Neden Çek Cumhuriyeti? Bunu iyi düşünün arkadaşlar. Merhaba YouTube. Umarım iyisinizdir. Bugün biraz yürüyüşe çıkalım istedim. Şimdi Rio Gravica Parkı'nın oradayız. Arabamızı park ettik. Buradan eski çarşı adı altında olan yere doğru gidiyoruz. Şimdi buraya gelecek arkadaşlar işte vize alıyorlar. Vize aldıktan sonra çalışma vizesi genelde alıyorlar. Çalışma vizesi aldıktan sonra tabii ki de oturumunuzu alıyorsunuz. Oturumunuzu 2 senelik garanti veriyorlar. Şimdi 2 senelik oturum verdikten sonra bu demek oluyor ki size çalışma vizesi hani her an her dakika ülke değiştirebilirim veyahut da iş değiştirebilirim gibi düşünmeyin kesinlikle. Çünkü buradaki şart şu. Diyelim ki Türkiye'den kalktınız. Buradaki bir şirkete çalışmaya geldiniz. İlk 6 ay kesinlikle iş değiştiremiyorsunuz. Bulunduğunuz işte kalmak zorundasınız. Onlar da sizi işten çıkartamazlar ilk 6 ay. Bunu bilin yani. Bu şekilde. 6 aydan sonra iş değişikliği yapabiliyorsunuz ama iş değişikliği yapabilmeniz için şöyle bir durum var. Şunları sakın unutmayın yani. Hani 6 aydan sonra ben bu işi bırakırım, iş ararım. Kesinlikle eğer iş vizesiyle, çalışma vizesiyle geliyorsanız buraya, şu ses bir geçsin. Polis geçiyor. Sesin geçmesini bekledim. Şimdi iş, yani çalışma vizesiyle geliyorsanız buraya kesinlikle işsiz kalamazsınız. İşsiz kaldığınız anda bu demek oluyor ki vizeniz düştü. Ve vizeniz düştüğü anda burada kaçaksınız yani. Hani işte ben bu işten ayrıldım, 2 aylık bir zamanım var falan. Bunlar birazcık sıkıntılı durumlar. Neden? Onları açıklayayım. Şimdi Çek Cumhuriyeti'nde sizin bir şirketle anlaşabilmeniz için, daha doğrusu bir şirketin sizi işe alabilmesi için bazı ön koşullar var. Bu ön koşullar neler? Birincisi, Çek Cumhuriyeti'ndeki bir şirket, yabancı, yine polis geçiyor bir dakika. Şimdi Çek Cumhuriyeti'ndeki bir tane şirket sizi işe alabilmesi için şunu devlete açıklaması lazım. Neden Çek Cumhuriyeti'ndeki insanlardan değil de farklı birini işe alıyor? Bunu belirtmesi gerekiyor. Bunun için de şunu yapması gerekiyor. Diyelim ki ben makine mühendisiyim. Makine mühendisliği adına bir ilan açıldı. Şirketin şunu yapması gerekiyor. Bir ay boyunca Kişilerle işte görüşme yapacak, araştıracak, bulamadı. Bulamadıktan sonra diyor ki ben Alper'le anlaştım. Alper'le anlaşmamın sebebi, atıyorum işte Türkçe dil arıyor şirket. Diyor ki bu klasmanda, bu deneyimde Türkçe bilen başka birini bulamadığım için benle birlikte anlaşıyor. Tabii bu bir aylık süreçten sonra sizi 2 aylık bir şey bekliyor. Devletin sizi araştırması, yani bu işle alakalı olup olmadığınızı belgelerinizi sunuyorsunuz. Belgelerinizi sunduktan sonra 2 ay yani maksimum diyorlar ama ben daha şu ana kadar hiç bunun altında olduğunu görmedim açıkçası. Şimdi şuradan geçerken de şöyle ufak bir göstereyim. Burası da National Museum dedikleri yer. Bu şekilde. Şimdi 2 ay sizi araştırıyor. 2 ay sonra diyor ki tamam, Alper bu işte çalışmaya başlayabilir. Ama hani o 2 ayın sonundaki süre değil yani. Normalde nasıl oluyor? Ben nasıl yaptım? Ben eski şirketimden ayrılmadan önce bir zaman belirttim. Dedim ki şu tarihte başlayacağım. Bu da yaklaşık bir 4 ay önceydi yani. İş değiştirmeden 4 ay önce başvurdum. İşte 2 aylık bir süreci geçti. Zaten bir aydır ilanda olduğunu belirttiler. Ha, bunu bu işe değiştirmeden önce başka bir deneyim var, onu anlatayım. Bir şirketle anlaştık. Neden bu bir aylık süreç önemli onu anlatacağım. Şirketle anlaştık. Başka bir şirketle yaklaşık 8 ay öncesinde ayrılmadan her şeyi anlaştık. İmzaları attık. Ben göçmen bürosuna başvurdum. Göçmen bürosunda verdim evrakları. Bana yaklaşık 1,5 ay sonra geri dönüş oldu. Denilen şu, şirket bu bir aylık süreci tamamlamadığı için, yapılması gereken prosedürü yapmadığı için şirket ceza aldı. Bu birincisi. İkincisi dediler ki şirket atıyorum 3 ay boyunca yeni bir eleman almaya kapatılmıştır diye bir engel kondu şirkete. Şimdi bu ne oldu? Normalde diyelim ki siz bu şirkete çok güvendiniz ve diğer işinizden de ayrılmayı tamamen Kesinleştirdiniz. Buraya başvurdunuz. Açıkta kaldınız. Ayazda kaldınız. Ve bu durumda size demiyor ki ya sen böyle böyle yaptın. Bu arkamda görmüş olduğunuz dayı da Václav Havel. Yani ne onu söyleyeyim. Buranın yani Çek Cumhuriyeti'nin kurtarıcılarından birisi. Şu arkamda görmüş olduğunuz. Şöyle göstereyim bir de. Ekstradan tam müzenin önünde şöyle güzel bir alan. Şimdi tabii ben bu deneyimi yaşadım. Bu arkadaşlarla anlaştık ettik ama dediler normalde daha zamanım vardı. Şirket ceza aldı devletten. Bana dediler ki sen burada şu anda başlayamazsın. Biraz daha beklemen lazım. İyi tamam. O sırada farklı bir olanak çıktı. Farklı bir şirketle görüşüyordum. O şirkete geçişimizi yaptık. Ama tabii ki de sağlam basarak yani. Çünkü ikinci geçeceğim şirket bu detayları tam hakim değildi. Ben onlara bahsettim. Sonrasında onlar göçmen bürosuyla görüştüler. Göçmen bürosu onayladı, dedi. Evet, bunları bunları yapmanız lazım. Ona göre değerlendirilmesi lazım dediler. Ve ona göre biz imzaları attık ve başvurdum. İkinci şirkette olan başvurum kabul oldu. Ama dediğim gibi hani iş değiştireceğim dediğinizde, ha dediğinizde bugün o işi değiştirme olanağınız çok mümkün değil. Şu anda neredeyiz biz? Şu anda biz Wenceslas Square dedikleri ana merkezdeyiz şu anda. Burada geziyoruz. Şu anda burası tadilat altında, tam ortada ne yapacaklarını tam bilmiyorum. Tramvay gelme ihtimali var gibi gözüküyor. Onu da tam bilmiyorum. Hanımla konuşuyorum. Hanım diyor burada önceden tramvay vardı. Kaldırdılar, tekrardan neden tramvay koyuyorlar? Onu da tabii tam bilmiyoruz ama şimdi bakacağız bakalım. Göreceğiz. Belediye çalışıyor. Şurayı geç dayıcım. Geç, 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 geç. Tamam sen bekle. Ben bir geçeyim. Şimdi geldik Primark'a. Şimdi Primark dediğimiz Elsiva'dan hallice az daha kaliteli ürünler satıyorlar. Ama tabii bu demek değil ki çıkma mikrofon açık. Bu demek değil ki hani çok kaliteli ürünler, acayip efsane şeyler satıyorlar falan, öyle bir şey yok. Bunu söyleyeyim. Şimdi konumuza nerede kaldıydık? Konumuza işte Şirketin bir ay ilanı açık tutması lazım. Sonrasında 2 aylık bir süreç var sizi alması için. Şimdi konu nereye getirmeye çalışıyorum? Şöyle bir şey duydum ben. Yani konuştuk daha doğrusu arkadaşlar. Hello. <laughs> Şimdi şöyle bir şey konuştuk arkadaşlar. Şunu söyledi. İşte şirket ilk başta Çek Cumhuriyeti'nden oturumu yapacakmış. Sonrasında Almanya'ya geçmeyi planlıyoruz dedi.